Hayırlı sahurlar sevgili arkadaşlar. Türkiye'nin dijital mecralarda ve televizyon ekranlarında yayınlanan ilk ve tek sahurda futbol programı başladı. Yaklaşık yirmi dakika sürecek programımız dolu dolu olacak. Bugün siz istediniz, biz yaptık. Dört buçuğa çektik. Botsuz yayınlar diliyorum. Bakın uykusuzluk gözümden akıyor. Görüyorsunuz. Kardeşiniz yaşlanıyor. Vallahi yaşlanıyorum. Vallahi yaşlanıyorum. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? Şöyle bir like'ları bir görelim. Bir atalım, bir attıralım. Tweetlerimizi attık. Konularımıza gireceğiz hızlı hızlı. Samet, yayınımız nasıl gidiyor şu anda? Her şey net mi? Evet, tamam. Sıkıntı yok. Her, her şey net. Sesimizi duyurabiliyorsak, sesimizden ve sözümüzden korkmayanlarla bir aradaysak ne mutlu bize. Bir ufak bir takılma var Samet. Ona bir göz atar mısın? Sahura özel bana bir milli takım forması ha. Evet. Yok tamam, sıkıntı yok herhalde. Güzeldi. Mustafa Beşoluk. Çok teşekkür ediyorum. Güzel hayallerin için sevgili kardeşim. Yavaş yavaş başlayalım sevgili arkadaşlar. Ee, katıl üyemiz ne demiş? Abi selamun aleyküm, hayırlı sahurlar, hayırlı yayınlar diliyorum. Eyvallah Ali Aliyev. Şunu söyleyeyim bir defa. Ee, katıl üyelerimize özel bazı formatlar düşünüyoruz. Haberiniz olsun. Olacak çok yakında. Böyle hiç kimsenin bilmediği, hiç kimsenin görmediği ama sadece katılıp görenlerin göreceği bir sistem düşünün. Herkese hayırlı sahurlar arkadaşlar. Biz yavaş yavaş çıtırdan başlayalım. Yolumuza çıkalım. Sonra da diğer kardeşlerimizin dahil olmasını hep birlikte izleyelim. Let's play to game. Like'a gömülün. Türkiye'nin sahurda yayınlanan ilk futbol programı başlasın. Hadi bakalım. Samet ver on biri. Ver on biri gör etkiyi. Muhtemel on bir dörtlü. Bizimkiler geçen hafta kazanan kadroyu bildiler. Şimdi çıkacak kadroyu biliyoruz diyorlar inşallah. Hadi bakalım. Kale, kalede Mert Günok. Herhalde hiç kimsenin bu konuda e, aksi bir fikir söylemeyeceği bir isim Fe, e, Mert Günok. İlk maçtaki performansıyla. Savunmanın sağında Zeki Çelik. Geçen maç Onur Bulut'u görmüştük. Merih Çağlar olur mu emin değilim. Merih de çok formsuz. Ozan olur mu acaba? Ferdi yine. Ozan çok kötüydü de Samet Merih de yani çok kötüydü.
E, Ferdi sol bekte olacak. Görünen o. Salih Özcan. Bir kere ben size bir şey söyleyeyim mi? Önce şu kadroya Salih Özcan'ı yazarsın abi. Önce şu kadroya Salih Özcan'ı yazarsın. Sonra diğerlerini yazarsın. Hakan Çalhanoğlu, Orkun Kökçü herhalde ya Avrupa'nın en elit orta saha üçlüsüne sahibiz. Ama hala da bu üçlüyü bir arada başlatmıyoruz ya. İnanılmazız. Gerçekten inanılmazız. Kerem geçen maç oyuna sonradan girip golünü atmıştı. Cengiz ve Enes Ünal. Enes de çok formda. Yani kağıt üzerinde şu milli takımımız hakikaten jenerasyon yenilemeyi yapmış, genç, diri, sağlam bir takım gibi duruyor. Şimdi Salih Özcan hakikaten kendi bölgesinde çok elit bir oyuncu. Yani dikkat edin, geçen maçta da oyuna girdikten sonra maçı toparladı. Takımı toparladı ve biz bir anda aa baktık ki tamam bir birdi ama ya orada Orkun'un bireysel bir yeteneği, çok uzun zamandır zaten attığı gollerin tamamı neredeyse savunmanın hemen önünde. Yani daha doğrusu penaltı noktasının, ceza sahasının dışından. Yine onu yaptı Orkun Kökçü, üzerine düşeni yaptı ama bir takım, bir sistem, bir kontrollü futbol Salih Özcan'ın oyuna girmesiyle başladı. Enes Ünal'ı da şöyle takdir ediyorum ben. Çok klas, çok elit bir pas verdi Kerem golü atarken. Müthiş bir servis yaptı. Yani sadece bir santraforun gol atmaktan ibaret olmaması gerektiğini bizlere gösterdi. Şimdi benim geçen maça ilişkin aklımda kalan da Cengiz'in çok ağırlaşmasıydı. Kuntz'la ilgili yani gerçekten hep söylüyoruz. Samet gel, tam ekrana gel. Kuntz'la ilgili hep söylüyoruz. Yani şunu net bir söyleyeyim arkadaşlar. At sahibine göre kişner. Dolayısıyla bakıyoruz. Kuntz bu milli takımı bu kadar dolu dolu futbol oynaması gereken elit bir milli takımımız varken, kendi takımlarının hep üst düzey Avrupa takımlarını oynayan bir takımımız varken Kuntz ne yazık ki abicim bu takımı çok sıradan ve çok basit gösteriyor. Şimdi bu arada kaç like'ız bilmiyorum, ben göremiyorum ama sevgili Samet, arkadaşlardan bir, bir like. yirmi bir like'ız altmış üç kişi. Şu like sayımızı hızlı bir arttırabilir miyiz inşallah? Hep beraber hızlı arttıralım. Sizlerle sohbet havasında da olalım. Sohbet edelim bol bol. Konuşalım, sohbet edelim. Güzel bir yayın yapalım böyle. Gümbür gümbür olalım inşallah. Hadi arkadaşlar. Kuntz'un açıklamaları var. Ne demiş Stefan Kuntz? Samet getirir misin ekrana?
Ben Ramazan'a saygı duyuyorum. Bunlar dedikodudan ibaret. Bütün kararlarımızı oyuncularımızdan, oyuncularımızın durumuna göre veriyoruz. Bu yüzde yüz yalandır. Ermenistan maçından sonra da bana soruldu ama Hırvat basın mensubundan duyulup da sorulu, sorulan da bir soru. Bizler bu tarz durumları yayan ve yaymaktan zevk alan insanlarla nasıl bir ilişki ve iletişim halinde olmamız gerektiğini düşünmeliyiz. Şimdi bu yani Kerem'le ilgili bir iddiaydı. Kerem oruç tutuyor. Oruç tutan Abdülkerim ve Barış e, Alper Yılmaz'ı Abdülkadir'i, özür diliyorum, Abdülkadir Ömür, Barış Alper Yılmaz ve Kerem'i ilk on birde düşünmedi ve bunlar teravih namazına gitmek istediler diye bir iddia vardı geçen maç. Ama ben oruçla ilgili bir problem olduğunu düşünmüyorum. Varsa en fazla belki de işte az önce de söyledik ya, e, şeyle ilgili bir problem varsa vardır. E, Samet tam olacak yerde beni tam ekran verdi. Tebrik ediyorum gerçekten. Hayır, sorun yok, sorun yok. <laughs> Varsa teravih namazı ile ilgili bir problem vardır ama ben oruçla ilgili bir problem olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Arda oynar mı sorusu var. Arda oynamalı. Belki Kerem'in yerine sol önde olabilir. Ya ama Arda, Hakan o bölgede oynayabilir ama Arda her türlü oynamalı. Altay ve Uğurcan'ın da şapkayı önüne koyup düşünmesi lazım. Belli bir seviyeye çıktılar çoktan ama orada kaldılar. Mert Beşiktaş'ı üç üç maçı çıktı. Hemen aldı formayı. Şahin muhteşem bir yorum ya. Gecenin yorumunu yapmışsın. Ama bir şey söyleyeyim mi? Altay hiçbir zaman zaten tam anlamıyla bir hani işte ya evet e, elit bir kaleci dediğimiz kaleci olmadı. Şampiyonluğu eline alamadı kupayı. Ama bunu Uğurcan'ın kesinlikle kendine sorması lazım. Yani acaba ben ne yaptım da üç beş maç e, Mert iyi bir performans sergileyince kaleyi benden aldılar. Ya da Ersin, neden ben şampiyon kaleci olduğum halde Mert hem milli takımda hem kendi takımında kaleyi hemen benden aldı. Emre Alemdar demiş ki İrfan Can iyi sekiz numara bir Galatasaraylı olarak. İrfan Can Türkiye'nin en pahalı kahvesi arkadaşlar. Bu arada Mert'in de hafife almamak lazım. üç tane şampiyonluğu var. Mert Erciyes demiş ki ama hangisinde ilk on birde düzenli dersen ikisi Fener'de, bir Başakşehir'de, bir de Başakşehir'de düzenli on bir. Diğerlerinde on birde Volkan var diye hatırlıyorum. Mert Erciyes demiş ki hayırlı sahurlar, bence üç bir yenilir. Sevgili Mert, hiç atmıyorsun artık. Buraları hiç kızartmıyorsun. Bir kızart bakayım. Buraları bir kendimize gelelim.
Şimdi botsuz güzel bir yayın yapıyoruz arkadaşlar. Bot işlerinden vazgeçin. Bak bu bot çetesiyle ağır mücadele ederim. Sözde futbolda zaten değineceğim buna. Adam yayın açıyor. Bir anda saçma sapan bir adam iki izlenirken yanına iki, üç tane sıfır atıyorlar. iki bin oluyor falan yani böyle. Sonra yayın bitiyor, altı yüz seksende kalıyor. Böyle bot şey olur mu ya? Bak yemin ediyorum hepiniz kayda alıyorum ha. Yemin ediyorum açıklarım. Bak açıklarım. Tek tek belgeli delil açıklarım. Benim canımı sıkmayın. Gerçekten açıklayacağım zaten sonunda. Botçular sizi. Devam edelim işte tamam sevgili Samet. Abdülkerim kamp sürecindeki dört günün üç gününü hastanede geçirdi. Oradaki uzman doktor, doktorun bize gönderdiği raporda biraz dinlenmesi ve iki haftalık tedavi süreci olduğu söylenmişti. Böyle net raporlara uzmanlara güvenmelisiniz. Bize böyle bir rapor veriliyorsa oyuncularımızı riske sokmayız. Sokamayız. Bu doğrultuda karar verdik. Dün oynamasına şaşırdım. Şaşırmadım değil. Eğer tedavisi iyi gidiyorsa, iletişim halinde biraz daha olumlu olsaydı, o oynayabilecek seviyedeyse buraya gelmesi bizim için daha olumlu olabilirdi. Gerçekten de e, yani Abdülkerim olsaydı, formda bir Abdülkerim. Bak bir şey söyleyeyim. Galatasaray'da da Kaan Ayhan'ı ben çok beğendim ya. Tamam oynamıyor eyvallah ama nedir ya adam ya? İleride var, önde var. Mesela Kaan Ayhan'ı niye yıllarca milli takımımızda e, gösteriyorlarmış, onu ben daha ne oynatıyorlarmış. Onu daha iyi anlıyorum ya. İnanın bana. Hakikaten bir Kaan Ayhan gerçeği var orada. Tecrübesiyle, duruşuyla müthiş bir performans ortaya koyuyor. Yani inanın bana Kaan Ayhan, Abdülkerim ikilisi bile olabilirmiş. Çağlar Kaan Ayhan ikilisi daha iyi olabilir. Derli toplu ama Çağlar da çok oynamadı. Ya Abdülkerim bir anda sol ayaklı stoper olarak milli takımımızın değişmez ismi haline gelebilir. Gerçekten onu da tebrik etmek lazım. Aranan bir isim haline geldi. Sevgili arkadaşlar, herkesten bir like bekliyorum. Aynı anda şu like sayımızı bir arttırabilir miyiz? yetmiş üç kişiyiz. Like sayımızı arttıralım. Fakat tabii burada otuz beş like var ya. yetmiş üç otuz beş olacak şimdi ya. Hadi şöyle bir like'ınıza kuvvet sevgili arkadaşlar. Yani şunu da söylemekte yarar var. Abdülkerim olayı da gerçekten çok su akıtacak olay yani. Kolay değil. Milli takımımızın sağlık ekibi diyor ki ya abi bu adam sakat. Galatasaray te- teknik ekibine gidiyor. İki hafta oynayamaz diyor milli takım. Galatasaray teknik e, sağlık ekibi diyor ki yo bir günlük diyor iyi yine falan. Geçer diyor. Ve adam gerçekten de oynuyor bu arada yani.
Şimdi burada ya Abdülkerim'de bir anormallik var. Ya milli takım doktorlarında bir anormallik var. Ya Stefan Kuntz'ta bir anormallik var ya. Abdülkerim de açıklama yapıyor. Ben milli formayı giymek istiyordum diyor. Adamlar bir de ucuz bot atıyor abi. Dandik site artı on sekiz site ders spam oluyor çete. Kardeşim biz bak artı on sekiz sitede bir şey demem. Biz bir şey demediğimiz halde bize de musallat oluyorlar. Ama bizim bir şey yapmadığımız halde. Bizim her şey şeffaf, net, görünüyor. Abi adamlar ya inanılır gibi değil ya. İddia var şu yani üç bin abonesi var, beş bin abonesi var, aylık beş buçuk milyon görüntü veriyor. Ulan bizim canımız çıkıyor, biz o rakamları görüyoruz, göremiyoruz yani. O raporu verenler incelenmeli, o doktorlar da liyakat sıkıntısı olabilir. Ya da birilerine oyun oynuyor olabilirler. Ya bir anormallik var orada. Goşter. Gerçekten bir anormallik, bir tuhaflık var. Buruna da kötü kokular getiriyor bu iş. Ya her alanda olduğu gibi bir şeyin anormalliğini buluyoruz muhakkak. Ama bu yani sağlık ve tıp alanında da böyle bu kadar uçurum iki rapor, bilim yani bu abi ya. Bilim. Aynı şartlar altında aynı sonucu vermesi gerekir. Abdülkerim A doktorunda iki hafta oynayamayıp B doktorunda ertesi gün maça çıkıyorsa burada bir anormallik var yani. Şapkayı koyup önümüze düşüneceğiz. Ferhat Orhan'la demiş ki Bışar Üstad, isimlerden yana sıkıntı yok. Oyuncularımız iyi takımlarda ve söyle ve iyi oyuncular ama asıl sorun takım olarak biz ne oynuyoruz bir bilen söylesin. Vallahi o da büyük bir problem. Bak hep söylüyorum, özellikle Salih Özcan oyuna girene kadar da ne oynadığımız hala belli değil daha. Tuhaf yani. Hakikaten ne oynadığımız da belli değildi. Zlatko Dalic meselesine gelelim. Abi ne dedi Zlatko Dalic? Biz üç beş üç buçuk milyonluk ülkeyiz. Siz ise seksen milyonluk bir ülkesiniz. Bizim için bir oyuncu çıkarmak daha zor. Bursa üç milyonluk bir şehir. Biz ise üç buçuk milyonluk bir ülkeyiz. Biz Dünya Kupası'nda üçüncü olduk. Şimdi bunu nasıl olduğunu kendinize sorun. Hakikaten ya adam şu cümleye bakıyorsun. Abi küfür etmiş mi? Hayır. Ama etseymiş daha iyi ya. Ya bu kadar müthiş bir durum analizi yapıp sonuna da fıkra gibi bir soru koymak. Ya otur bunun üzerinde saatlerce yorum yap ya. Gerçekten. O kadar acı konuşmuş ki yani. Bunu ben bugün yarın yayınlanacak T V'deki köşe yazında da yazdım. Hakikaten ya adam hani Jorge Jesus diyor ya maçlar sahada kazanılıyor diye. Hakikaten Dalic, Zlatko Dalic maçı sahada kazan, sahada değil masada kazanmış ya.
Masada maçı kazanmış. Psikolojik olarak hepimiz yıkmış yani. Ben açık konuşayım. Geliyor bizim milli takımımıza karşı bir gün önce öyle güzel bir şey söylüyor ki ama o kadar ağır bir şey söylüyor ki seksen milyonsun, benim yaptığımı yapamıyorsun diyor üç buçuk milyona diyor. Ben diyor Bursa kadar nüfusum var diyor. Ben diyor çıkarıyorum Kramaric, Mandzukic, Modric, Brozovic, Kovacic. Şimdi bak diyor gençleşiyorum, Guardiola buluyorum seksen milyon euro. Sana bak baba diyor. Yok. Merih Çağlar var diyorsun, oynayamıyorlar. Ozan diyordun uçuyordu, kaçıyordu, oynayamıyor diyor. Ferdi var diyor, iki sene sonra var mı? Arda diyorsun, ortada yok. Hakan Çalhanoğlu da milli takımda aynı performansı göstermiyor şimdi yani. Tamam Hakan da iyi de abicim Modric mi Hakan mı mesela? Tam böyle klasik birebir örnek. Arada uçurum var yani. Gerçekten arada uçurum var. Yani tokat gibi bir cevap. Tokat gibi bir mesaj bize. Hepimiz oturup şapkamızı önümüze koyup düşüneceğiz abiciğim. Biz niye bu kadar nüfusta, bak daha öte bir şey söyleyeyim. Yani Suriyelilerin arasından, Afganların arasından ne yetenekli çocuklar var. Çıkar. Çok değil beş sene sonra milli takımda etkisini görürsün. Almanya'da oynamıyor mu Emrecan? Almanya'da oynamıyor mu İlkay? Mesut Özil bu Alman milli takımının kaptanlığını ve on numarasını giymedi mi? Bizde niye olmasın Suriyeli, işte ne bileyim Afgan ve sistemi değiştirmemiz gerekiyor. Bütün sistemi adı, geçen de yayınlarda da söyledim işte Hollanda Federasyonu'ndan bir arkadaş geldi. Biz diyor iki bin on dört Dünya Kupası'na katılmadıktan sonra Türk, e, ülkemizin her yerine diyor futbol sahası yaptık. Ve futbol sahası yaparken de çim yapmadık ha. Taş yaptık ki çocuklar futbol oynarken o top kaysın. Hızlı. Bizim çünkü mentalitemize, futbol mentalitemize uygun. Şimdi sen eğer yıllardır iki bin, iki bin ikiden beri Dünya Kupası'na katılamıyorsan, bırak hani başarıyı. Katılamıyorsan. Burada bir problem var. E Avrupa Şampiyonası diyorsun. Zaten o da artık ilk iki gidiyor. Gitmeyeni dövüyorlar abi. Gitmeyeni dövüyorlar. E gidiyorsun, yaptığın hiçbir şey yok bu arada yani. Değil mi? Euro iki bin on sekizde de yoktun bu arada. Do- Euro iki bin on sekiz diyorum. Euro iki bin on altıda yoktun. Doğru mu Samet? O Hırvatlarla oynadığımız maçta. Hayır abicim, iki bin on sekiz Dünya Kupası vardı. iki bin on altıda var mıydı Türkiye? iki bin on altıda yoktu. Euro iki bin yirmide vardı. Euro iki bin, yo, Euro iki bin on altıda da vardı sanki ya. Ozan'ın saçını taradığı.
Euro iki bin yirmide vardık arkadaşlar. Euro iki bin altıda var mıydık? Bir bilenler yazabilir mi? Bu sırada like atalım bol bol. Euro iki bin altı gel. Gel baba gel. Benim bir köpeğim var. Can bu can. Hadi kızım seni canlı yayınlara hep çıkaracağız diyorduk. Televizyona çıkaracağız diyorduk. Bak al. Evet, yayının devamını böyle yapalım. Biz elli sene de bir M H K başkanı bulan, ne diyorsun ki Mert, anlaşılmıyor. Evet. Ya köpek gibisi yok ya. Hakikaten çok tatlı. Vallahi çok tatlı. Arkadaşlar kaşınıyor ya. Böyle bir kaşınma sorunumuz var. İnanılmaz bir şey. Oh. Bal bal bal. Şu güzelliğe bak. Biliyorum biraz çirkindi. İşte sahibine tatlı geliyor. <laughs> Hareketleri görseniz hiç öyle çirkin demezsiniz ya. İnanılmaz bir şey. Fatih Hoca'nın meselesi var. Fatih Hoca arkadaşlar biliyorsunuz Trabzonspor'la adı geçiyordu. Ama kibarca reddetti. Ha, tekrar sahalara dönmek için iyi bir fırsat olabilir ama bence Fatih Hoca milli takımı bekliyor. Çünkü Galatasaray işi de çok zor onun için. Ha, Okan Hoca Avrupa'ya giderse Galatasaray olur ama Okan Hoca Avrupa'ya gitmezse şu anda Fatih Hoca için Galatasaray çok zor. Çok zor arkadaşlar. Çok zor. Devam edelim Samet. Çünkü yayınımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şöyle bir like rekoru kıralım. Ne demiş Jorge Jesus? Dünyada Brezilya milli takımını çalıştırmak istemeyen var mı? Belki Real Madrid ve Barcelona'yı çalıştırırsan. Kimse benimle görüşmedi. Sözleşmem Mayıs'ta bitiyor. Sonrasında neler olacağını göreceğiz. Sezon ortasında ne yapacağım karar veremiyorum. Sözleşmemin bittiğini, bit, sözleşmem bittiğinde karar vereceğim. Daha önce de böyle yaptım. Türkiye'de kalıp kalmayacağımı göreceksiniz demiş. Samet tam ekran verelim. Ya bir açıklama daha mı var Jesus'tan? Devam edelim. Yalnızca şampiyonluk kazanabileceğim takımları kabul ederim. Daha önce de böyle yaptım. Hiçbir şey kazanamayacağım. Kulübe antrenörlük yapmam. Kariyerimde her şey bir ihtimal. Hiçbir şeyi kenara atmıyorum demiş Jorge Jesus. Arkadaşlar şöyle bir like atalım da yüzü bulalım anlık. Şimdi sevgili Jesus bir kere kariyerinde bir şey kazanacağım takımlar Samet, Samet'ten gelelim. Kariyerinde bir şey e, kupa kazanacağım takımlar diyor ama yani öte yandan baktığın zaman da çok kaybettirdiği de var. Çok fazla. Üç tane UEFA Avrupa Ligi kaybettirdi Jesus. Son dakika kaybettirdiği Portekiz Ligi şampiyonlukları falan var. Ya inşallah Fenerbahçe'yi de kaybettirmez diyeyim mi? Ne diyeyim yani? Değil mi?
Şimdi abi bakıyorsun bir insan tamam oynamak, tepeye oynamak, kafaya oynamak güzeldir ama bazen de sadece oynamak yetmez. Aa, Shelby kendini gördün orada. Aa, o sensin. Bak o sensin. Yani sadece köpeğin büyüklüğü halis mi? Deniz nesi büyük bunun ya? El kadar bir köpek yani. Sadece oynamak yetmez Jesus. Bir de Brezilya Brezilya diye adını geçiriyorsun falan da bu yalandan. Abi adamlar Ancelotti'yi alacaklar ya. Vitor, Vitor'a mı kaybetmişti orada? Vitor Pereira'ya. Çok enteresan. Onlar da onlar da ne halef selef oldular ya. Chelsea'nin bir Ramazan iftarı var. Gerçekten sahalarda tam görmek istediğimiz şeyler bunlar. Shelby mutlu musun? Mutlu musun güzel kızım? Evet. Şöyle duruyoruz. Bırakayım mı seni? Chelsea Ramazan sebebiyle Stamford Bridge'de iftar organizasyonu düzenledi. Hakikaten diyorlar ya sahalarda görmek istediğimiz aktiviteler diye, sahada görmek istediğimiz hareketler diye. İşte sahalarda görmek istediğimiz hareketler bu. Çok enteresan. Bir yer sofrası da var. Tam böyle bizim Orta Doğu kültürüne uygun olarak. Şöyle bir hale geldi. İngiltere'de e, ki başbakan Hindu da Müslüman mı Samet o? İskoçya'da da biliyorsunuz Pakistanlı başbakan oldu. Gerçekten Müslümanla Avrupa'da ciddi bir, Samet beni tam ekran ver, e, fark yaratmaya başladılar. Tebrik etmek lazım. Böyle Müslüman göçmenlerin İngiltere gibi, İskoçya gibi ülkelerde fark yaratması, Müslüman kültürünün de biraz oraya böyle pozitif yansıması yıllardır önce çok çektik biliyorsunuz. Oldukça hoş. Herhalde sıkıldı Shelby Hanım. Tamam. Sıkıldıysa bırakalım. Bu gece onun için canlı yayın zor geçti. Şimdi Marcao'nun sakatlığı var. Hakikaten Galatasaray bu yılki en büyük transfer başarısı, hiç konuşmuyoruz ama Marcao'yu on beş milyona kitlemek seviyeye. Yahu inanılmaz bir şey. O dönem çok da sıkıntılar yaşadı. Bu e, Monchi gitti önce e, biliyorsunuz Marcao ile anlaştı. Marcao başladı ben Zenit'e gitmem, Sevilla'ya gideceğim falan diye. Ama abi çok net bir şey var. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Küçük ayak oyunlarıyla saçma sapan hareketlerle sen Marcao'yu alırsan on beşe Marcao senden gidiyor ama üç milyon Abdülkerim'le aynı görevi görüyorsun abi. Ve sen seviye olarak yaptığın ayak oyunlarıyla, çapsızlıklarla Marcao'dan yararlanamıyorsun. Hakikaten Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor ya, tuzak kuranların en hayırlısı Allah'tır diye. Buna şüphe yok. Son iki haberimiz var.
Dragisya Gudelj sağ, sahada kalp krizi geçirdi. Sağlık ekipleri kalp masajıyla ilk müdahaleyi yaptı. Ancak Gudelj ambulansta götürülürken bir anda doğrulup bırakın oynamak istiyorum dedi. Görevliler zor ikna etti. Vallahi tebrik ediyorum. Yani tebrik ediyorum adamı. Ne diyeyim ya, bu nasıl bir kuvvetse demek ki. Bu nasıl bir kuvvetse, nasıl bir oynama arzusu ve tutkuysa. Mesleğine olan bağlılığından dolayı kendisini kutluyorum bir defa. Onu söyleyeyim. Harikasın ama sağlıktan ötesi yok. Son haberimize gelelim. İtalya'da bir kadın iki erkekle aynı anda evlenmiş. Tam da Ramazan-ı Şerif'e uygun olmayan bir şey. Sametler tabii getiriyor bunu ama valla ahir zaman yani çok güzel bir türkü var. Murat Çobanoğlu'nun. Diyor yirminci asrın sonuna kaldık. Kızı ana oğul baba bilmiyor. Meyhaneler doldu, cami boşaldı. Kızı ana oğul baba bilmiyor diyor. Daha bu dakikadan sonra söylenecek söz yok şu görüntüye. Gerçekten yirminci asrın sonu yirmi birinci asrın başına kaldık. Ortada tuhaf şeyler oluyor. Tuhaf şeyler görüyoruz. Yani herkesin tercihi. Karışmıyoruz özel hayatlarına, saygı duyuyoruz. Ama netice itibariyle tuhaf bir şey ya. Hani kalp de iki kişilik midir? Güzel. Efendim? Hayır yok, hayır olmayacak. Soranlar için söyleyeyim bu arada. Arkadaşlar yarın sözde futbol olmayacak. Ama cuma, cumartesi, pazar sözde futbol ekranlarında bomba gibi devam edeceğiz. Sahurda futbola destek olun. Garip kalmasın sevgili sahurda futbolun. İzledikten sonra üç beş demeyelim. Like atalım. Büyütelim. Ve Türkiye'nin en büyük sahurda futbol ailesi olalım. Hoşça kalın.